Evet arkadaşlar, bugün sizler ile birlikte bugün sizler ile birlikte arkadaşım Sercan ile deniz canavarı keseceğiz arkadaşlar Blox Fruits'te. Şimdi arkadaşlar, bu bizim Sercan'la yeni kanalımız. Bu kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşımın Sercan'ın kanalı var bir tane, Oyun Canavarı bin dokuz yüz beş. Ona da abone ona da abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan binelim gemimize. Arkadaşlar bu video böyle eğer hep gemiyle gidersek size gösterirsek çok uzun olur. O yüzden deniz canavarı kesti geldiği zaman videoyu başlatacağım. Şimdi durduruyorum videoyu. Tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar çıktı bir tane deniz canavarı. Şimdi mamutum bu arada ben. Sırf deniz canavarı kesebilmek için mamut yedim. Şimdi şöyle başlayalım. Sercan Angel olduğu için böyle aşağıdan vurmasın. Ben keseceğim. Şimdi şöyle vuralım. Aldık zaten bunu ya. Sercan ırkı Angel olduğu için o buradan vuracak. Sercan. O stampede benim gibi atamayacak. Heh, yaptık. Şimdi. Bu arada arkadaşlar Extreme'de çıktı deniz canavarı. Yine başlatıyorum. Yine durduruyorum. Deniz canavarı çıkınca devam edeceğiz. Arkadaşlar öldük. üç tane mi ne değişik de canavar geldi. Shark sanırım. Shark verdi. Biz de o yüzden öldük. Öldük yani. Şimdi bir daha aramaya gidiyoruz. Geleceğiz. Arkadaşlar yuvarlanan sular çıktı. Yuvarlanan sular, nasıl yeneceğiz biz bunu? Sercan Shark dedi, biz bunu nasıl yeneceğiz şimdi? Oğlum oyun bize sen şike yapıyorsun ya. Üçlü deniz canavarı arkadaşlar bu. Bilmeyenler için yuvarlanan sular sadece şeyde bulabilirsiniz bunu. S S üçte. Arkadaşlar şimdi inşallah yeneriz. İnşallah, hadi bakalım. Nereye gittiler lan bunlar? Oo! Terör Shark mı? Ya oyun bize şike yapmıyorsa ben bir şey bilmiyorum. Üstüne bir de terör shark. Terör shark bizim gemiye daldı. Biz S B'leri kesiyoruz. İnşallah ölmezsin Sercan. İnşallah. La hadi ölmediniz daha la biriniz. Terör shark'a da vurmuyorum. Oh gitti birisi.
İki tane kaldı. Birisi daha gitti. Diğeri de gitti. Sıra Terör Shark'ta. Nerede lan o? Ağzını vuracağım şimdi. Gel lan. Sıkıştırdım, vuruyor. Terör Shark. Oha be. Öldüm. bir milyon elli beş bin falan var. Öldüm. Arkadaşlar şimdi Sercan'ı bekleyeceğiz ve sonra tekrardan denizlere açılacağız. Sercan da geldi. Diz çökerek öldü diyor. Şimdi Sercan da geldi. Bir tane daha gemi çıkaracağım. Sercan'ın geldiği gemi buldu. Bir tane daha gemi çıkaracağım. Ve daha keseceğiz S beş. Durduruyorum. Arkadaşlar şu anda Love'dayız. Gidiyoruz denizlere doğru. Nereye? İnşallah çıkar şöyle güzel bir bir tane daha yuvarlanan sular çıkar. Ne kadar iyi olur çıkarsa ya. Çok iyi olur yemin ediyorum. Oh. Arkadaşlar şu anda Mirage Adası'nı bulduk lan. Bah. Mirage Adası. Sercan video açtı ya, açtım. Oha, Mirage Adası. Arkadaşlar biz stokçuyu bulup hemen geliyoruz. Arkadaşlar stokçuyu bulduk bakın. Burada. Tam şurada bulduk. Sercan Kitsune alıyor. Kitsune çıksa Kitsune'yi alacak. Bu adam arkadaşlar normal stokta olmayanı bu stokta Bizalt var. Bizalt var. Spider var. Magma var en iyi. Bir de ışık var. Böyle. Sercan Kitsune alıyor arkadaşlar. Her dakika oyunda Kitsune alıyor. Biz deniz canavarı kesmeye devam edelim şimdi. Oha. Mirage Adası'ndan arkadaşlar çıktık. Tam videoyu başlatacaktım. Deniz canavarı çıktı. Mirage Adası'ndan çıktık diye videoyu başlatacaktım. Deniz canavarı çıktı. Nasıl? Hem de yanında hemen. Mirage Adası tam şurada. Ben neden şey açmadım ki? Şimdi açmaya başka zaman. Mirage Adası tam orada. Yanımızda hemen. Birazcık ben de şöyle kullanayım bunlardan.
Zaten aldık biz bunu ya. Yeni. Şöyle bir kaçmışa kaçıyor. Sercan'la çok iyi hallediyoruz hepsini. Aldık. Aldık paramızı da. Ben de Sercan gibi kana ırkımı Angel yapacağım. Anladım. Oh. Sercan ölüyordu la. De Shark saldırdı Sercan'a arkadaşlar. Yine deniz canavarı çıkınca video başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar altıncı zorluğa geldik. Gemimizin canı çok az. Büyük ihtimal bir deniz canavarı daha keseriz. Böyle. Durduruyorum şimdi. Arkadaşlar şu anda şöyle bir şey oldu. Biz bu Sercan'dan gidiyorduk. Gemimizin canı dört yüz bine kaldıydı. Gittik tam böyle gideceğiz. Gidiyoruz, kaya çıktı önümüze. Hadi bakalım. Sonra geldik. Önümüze bir de şey çıktı. Denizciler çıktı, bizi kesti. Aa böyle N P C şeyler oluyor ya, kayıklar. Onlardan çıktı. Bizi kesti. Öyle. Arkadaşlar bir de yorumlara en en sevdiğiniz meyveyi yazar mısınız? Herkesin en sevdiği meyveyi çok merak ediyorum. Ya, yazar mısınız arkadaşlar? Kalp atacağım. Sercan'a kalp atacağız. Lan Terör Shark. Terör Shark. Aa, öldüm bile. Bak, ben böyle iş görmedim kardeşim. Ben böyle iş görmedim yemin ediyorum. Allah Allah. Allah Allah. Terör Shark çıktı arkadaşlar. Allah'ım adamlar Terör Shark falan yazıyor çete. İnşallah yardım. Bir dönüşemedim. Öleceğim bu arada. Şöyle şöyle yardım etmeye çalışıyorum. Öleceğim. Öldüm.
Sercan da gelsin. Artık videoyu bitirelim. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Like atıp abone oldu olun. Bak Sercan da yazdı. Like atıp abone ol, olun arkadaşlar. Bu kanal yeni. Like atıp abone olup o kadar sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olduysanız artık biz de videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz ve bay bay.